Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda açıkçası ilginç bir alanı değerlendireceğiz. İlginç bir videoyu ve ilginç bir konuşma konusunu değerlendireceğiz. O da şu: sınavdan önceki günlerde, bir önceki gün veya iki önceki gün neler yapmamız gerek, iki gün öncesinde neler yapmamız gerek gibisinden. Yani öncelikle videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum ki bu tamamen benim yaptıklarım ve benim bir günümde, sınavdan önceki günlerimde veya sınav günümde yaptığım çeşitli uygulamalar ve açıkçası her sınavdan önce bunları yapıyorum neredeyse. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Örneğin sınavımız 30 Ağustos Pazar günü. Benim bir önceki gün, yani cumartesi günü yaptığım olay şu. Öncelikle bence çok erken kalkılması gerek ki çünkü ben biraz uyku problemi olan birisiyim. Uyuma konusunda erken uyuyamayan birisiyim ne yazık ki. Bu da kesinlikle önemli ve sınavda bizi etkiliyor. Algılarımızın açık olabilmesi için, daha dinç ve daha diri olabilmemiz için sınavda bu bizi kesinlikle etkiliyor, uyuma süremiz ve daha önceki uyuma saatlerimiz. Dolayısıyla ben şunu yapıyorum. Örneğin sınav 30 Ağustos pazartesi ise, pardon 30 Ağustos pazar günü ise bir önceki gün yani cumartesi günü gereğinden fazla erken kalkarak, örneğin 5.30'da 6'da kalkarak ve sonrasında hiç uyumayarak akşamına daha kolay bir şekilde ve daha erken bir şekilde uyuyabiliyorum ve sınav günü kalktığımda daha dinç bir şekilde, daha diri bir şekilde, daha uykumu almış bir şekilde kalkmış oluyorum ve hiçbir sıkıntı olmamış oluyor bu şekilde. Onun dışında peki bir önceki gün neler yapıyorum? Erkenden uyandığımı söylemiştim zaten. Uyandıktan sonra dışarı çıkmak, yani belki 5'te 6'da değil ama daha sonraki zamanda 8'de 9'da veya akşam üzeri dışarı çıkarak böyle çok fazla atraksiyon içerisine girmeden, çok fazla böyle ne çok eğlenceli ne de böyle çok sıkıcı işler yapmadan, örneğin benim genelde yaptığım bir parka giderim böyle tamamen kafa dinlemelik ve tamamen rahatlayabileceğim bir yerde olmak isterim. Ve orada bazen biraz böyle müzik dinlerim, biraz kendimi motive ederim. İşte yarın şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın şeklinde. Bu sayede hem aylardır çalışmış olmanın stresinden kendimi arındırmış olduğumu düşünüyorum. Hem de mental olarak o sınava hazırlandığımı ve zihnen de o sınava hazırlandığımı hissediyorum açıkçası. Bu sebeple bir önceki gün bunu yaparım ben genelde. Sınav günü ne yapıyorum peki? Sınav günü dediğim gibi bir önceki gün erken uyandığım için, cumartesi gününden bahsediyorum. Erken uyandığım için 10 gibi, en geç 9-10 gibi uyurum ve daha sonra ertesi gün yani sınav gününde erken bir şekilde, dinç bir şekilde kalkmış olurum. Ve Bir kahve mutlaka içerim. Bu genellikle Türk kahvesi olur. Ve size de öneririm bunu. Kahve içmenizdir kesinlikle sınavdan önce. Ama alerjisi olanlar olabilir veya işte midesine iyi gelmeyenler olabilir. Bunlar tabii ki bence içmemeliler ama onun dışında kahve kesinlikle sizin algılarınızı ve kesinlikle sizin odak noktanızı etkiliyor. Ve bu sebeple bence içilmesi gerek kesinlikle ve hafif bir kahvaltı yapılmalı bence. Yani ne kadar doğru söylemek bilmiyorum ama böyle sosis gibi, salam gibi size rahatsız edebilecek yiyecekler yerine, yağlı yiyecekler yerine böyle işte elma gibi, muz gibi yiyecekler yiyip daha rahat ve daha böyle içten içe sizi yakmadan, size rahatsızlık vermeden vermeyecek yiyecekleri yemek bence daha faydalı olacaktır ki ben hep bu şekilde yaparım yani. O yüzden birçok faydasını gördüğüme inanıyorum sınav anında. Hem gerek odakla ilgili bir problemim olmaması olsun, hem gerekli süreyi doğru yönetebilmek için olsun, hem stres katsayımın artmaması için olsun ve sınavda daha dinç, daha diri olmam için olsun. Bunların kesinlikle faydası olduğunu düşünüyorum. Tabii bunlar benim yaptıklarım ve bunlar benim düşündüklerim. Siz de kendi düşündüklerinizi, kendinize uygun olanları veya bunlar dışında ekstra yapabileceğiniz şeyleri düşünebilirsiniz ve bence düşünmelisiniz de. Çünkü aslında bunlar belki de hiçbir işe yaramıyor esasında ve kesinlikle çalışma kadar önemli değil. Belki birkaç test çözmek bundan çok daha faydalı. Ama bunlar sizi, yani en azından beni mental olarak o sınava hazırlayan şeyler. O yüzden sizi de yani mental olarak hazırlıyorsa ve hazırladığını düşünüyorsanız böyle şeyler bence yapmanızı öneririm. Ben bu şekilde yapıyorum. Nacizane tavsiyemdir sizlere. Bu şekilde de bu videoda da bunları ele almayı ve bunları anlatmayı istedim. Sınavdan bir gün önce neler yapıyorum şeklinde. Şimdilik söyleyeceklerim yine bu kadar. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmazsanız faydalı içerikler üretmeye devam ederiz. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.